Merhaba, sekizinci Güncel Bilgiler videonuzda karşınızdayım. Sorulara geçelim. doksan dördüncü Oscar ödül töreninde en iyi kadın oyuncu ödülünü alan oyuncu kimdir? Jessica Chastain'dır. Türkiye'nin son sakin şehri unvanını alan şehir ve ilçesi hangisidir? Son olarak sorarsa Erzincan Kemaliye'yi unutmuyoruz. Üçüncü altın bilgimiz iki bin on dokuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında Türkiye kaçıncı kalkınma planını uygulamaktadır? Cevap on birinci. Dördüncü altın bilgimize getirelim. Kitabül Cebir isimli kitabın yazarı olan matematikçi kimdir? Avrupa'da kendisine El Karizmi de denilir. Bahsettiğimiz kitabın yazarı Harezmi'dir. Beşinci altın bilgi, Türk Silahlı Kuvvetleri için ülkemizin coğrafi ve iklim özelliklerine göre hazırlanmış olan taarruz ve taktik keşif helikopterin ismi nedir? Atak bahsettiğimiz helikopterin ismidir. Altıncı altın bilgi, Atak taarruz helikopterini sattığımız ilk ülke aşağıdakilerden hangisidir? İlki Filipinler'dir. Yedinci ve sekizinci altın bilgilerimiz çok karışan bir bilgi hakkında. Çöl Aslanı Ömer Muhtar, Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa'dır. Dokuzuncu altın bilgimiz, Birleşmiş Milletler iki bin yirmi iki İyi Niyet Elçisi kimdir? Demet Evgar seçilmiştir. Onuncu altın bilgimiz, bitmeyen kalp pilini icat eden bilim insanı kimdir? Canan Dağdeviren'dir. On birinci altın bilgimiz, UNESCO Kültürel Jeopark ağına Türkiye'den dahil edilen ilk ve tek jeopark hangisidir? Manisa Kula'dır. On ikinci altın bilgimiz, on dokuzuncu Akdeniz Oyunları'nda badminton branşında altın madalya kazanan sporcumuz kimdir? Neslihan Yiğit'tir. doksan dördüncü Oscar ödül töreninde en iyi film ödülünü kazanan film Coda'dır. on dördüncü altın bilgimiz, iki bin yirmi üç İslam Ülkeleri Turizm Kenti neresi seçilmiştir? Şanlıurfa seçilmiştir. on beşinci altın bilgimiz, iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülü'ne layık görülen akademisyen kimdir? Kendisi altı Aralık iki bin yirmi birde hayatını kaybetmiştir. Doğru cevap Teoman Duralı'dır.